Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Alanyaspor maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
Stat var ya full doluymuş lan.
Valla Beşiktaşlar moda girmiş, daha önce maç başladı, biz hafif biraz geç kaldık.
He, dakika 4 şu an.
Aboubakar az kalsın atıyordu.
<laughs> Vallahi Aboubakar'ın evinde oynadığı ilk maç uzun süre sonra.
Ne diyorsun, nasıl bir maç olur?
Bence golü de var. Onu da söyleyeyim, bu taraftar herhalde bu golü hediye edecek gibi duruyor.
Kaç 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 kaç?
Kaç kaç? 2-1 Beşiktaş.
2, ben de diyorum ki 3-1 Beşiktaş alır gibime geliyor. Çünkü bunlar böyle statta full moda girecekmiş gibi geliyor bana. Videoya geçmeden önce bir abone olun, like atın, çok güzel olur. Çünkü lig bu sene iyi. Kanal da böyle iyi olsun değil mi?
Tabii canım ya.
<laughs> Bir maça geçelim, inşallah hakem hatasız güzel bir maç olur.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hadi bakalım.
Abo. Oy, oğlum kapat kapat. Ha siktir.
Cenk Tosun dedi, tam da aklıma Weghorst geldi ha o pozisyon.
Oğlum o değil de Delal oyun oynamayı mı öğrettiniz, ne yaptınız ya? Nasıl ara pası verdi bak hele ya.
Allah var ya, pozisyon tam bana Weghorst'u andırdı da. Böyle gol olsaydı falan. İyi ki de atamadı.
Aman oğlum aman. Erken başlarsa Allah hapı yutarsınız Alanya. Ben de söylemez. Aha! Aha!
Allah, vur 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 vur.
Efecan yap bunu!
Lan vur vur vur.
Allah be!
Allah seni ne etmesin. Ah. Lan ne yaptın lan Efecan?
Oğlum Beşiktaş kaleciyi de buldu. Sıçtık ya. Oğlum bu iyi değildi bu kaleci. Ne oldu buna?
Oha oha.
Aha! Lan kapat oğlum!
Oy. <laughs>
<laughs> Oğlum satayım onu. Oğlum
O gol olsa var ya, uf. Harbi sıçardık ha.
Cenk'e gülüyordum. Ulan o kim o?
Muleka.
Ya Muleka. Top Muleka'ya geldi dedim. Aha dedim sıçtık dedim valla. Lan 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 hata yapma lan.
Ananı hatasına tükürüyor.
Allah belanı vermiyor vitaminsiz ya.
Kırmızı iptal, penaltı, hüküm, idam verilir lan bu hataya.
Vallahi dingil herife bak, yapacağın işe sokayım seni ya.
Şimdi her şey var. Kırmızı var, fuhuş var.
Ya oğlum sen de dur, karımı tazalıyorsun ya.
Her şey var bu pozisyonda. Penaltı var, orta saha, şey, her şey var ya.
Salak gibi hata oldu abi ya.
<laughs> Öyle bir şey ki yemin ediyorum Johnny.
Ulan Cenk de var ya son anda böyle ayağını şöyle fırıncı küreği gibi dokunduruyor.
Abi
Topu çekiyor ha.
pozisyon öyle bir şey ki Johnny Sins'in meslekleri gibi amına, hepsi var. <laughs> Bak penaltı var, kırmızı var. Kırmızı var mı lan?
Kırmızı ne alaka oğlum ya?
Kaleye gol oluyor.
Ya penaltı ver oğlum, ne kırmızısı? Sanki kaleci ayak mı vuruyor adama ya?
Ama gol olur. Geçse.
Allah Allah Allah.
Geçse gol olmuyor mu oğlum?
Oğlum saçmalama iten dur ya.
Yoksa çok mu çaprazda?
Yok oğlum alakası yok.
Ha.
Kırmızı vermezler o pozisyonları.
Ne bileyim, çok mu çaprazda anlamadım da. Ama
O ayak mesela taban baban gitse o olur serbest.
yok, normalde kaleci geçiyorsun, kale boş oluyor, faul oluyor ya, orada kırmızı olur normalde ama demek çaprazda diye.
Yok bu farklı olacak. Bu farklı bir olay.
Ha.
Vay babayın düşmanlarına sokayım, adam penaltı kazandı. Ben burada kırmızıyı burnuna tartışıyorum.
Tosun Paşa bunu direğe vur.
Penaltı
Tamam ya. Değil mi lan?
atar ya.
He? Ha dur, totem yapacağım abi.
İnşallah kaçırırsın. <laughs> Amin. Amin. Allah'ım.
Bir tamam abi, kaçırdı.
Allah'ım dua et.
Bak.
Ay, amin.
Kaçırdı abi.
Amin.
Kaçırdı abi, kaçırdı. Kaçırdı. Bırak. Hay baba.
Kaçırma.
Kim?
Cenk Tosun attı. Dakika 20 1-0 oldu ya.
Ya abi tam böyle gazı verdi evde.
Oo.
Hugo mugo yapıyorlar vallahi billahi ya.
Ah, Aboubakar'la da bunlar göğüse girdi. <laughs> Tospaşa müziği çalıyor. <laughs>
Oğlum müziği o zaten oğlum.
Şaka maka bir yana Beşiktaş atacağı belliydi ya.
Aslında Beşiktaş hızlı başladı. Gelip gidiyordu böyle. Yani Alanya hiç çıkamıyor bile. O derece bir baskı vardı. Penaltıyı da aldılar. Karar da doğru. Helal olsun da işte. Hata olunca da dokunuyor be.
Şaka maka bir yana Beşiktaş yani gizli gizli geliyordu bu maçtan sonra bunlar tam moda girer ha, bak söyleyeyim. İnşallah puan kaybedersiniz Allah'ım. Amin. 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 İnşallah. Aa 1-0 Beşiktaş attı.
Ana lan oğlum kaleci asist yapacak lan.
Oha! Oha!
Arkayı tut.
Attı attı. Ananı sikeyim.
Ananı satayım. Allah belanı vermiyor nasıl yedi salak oğlum.
Amına koyayım ya. Adam yemin ediyorum var ya bir vurmuş. Ne vurmuş yani.
Oğlum.
Topun gidişinde ben küfür etmeye başladım. <laughs> Yani topun dibine öyle bir girdik yani.
Lan ben şok oldum lan. Oğlum.
Bu adamı kayıp.
Nereden buldunuz getirdiniz gene ya bu adamı?
Offside yok mu? Offside. <laughs> Offside, offside.
Vallahi mi diyor?
Muleka offside'da. Ben öyle gördüm. İnşallah öyledir. Amin. <laughs> Ama gol çok güzel lan.
Mükemmel.
Kaleci, lan kaleci nasıl tutamamış onu?
Gol mükemmelin de ötesi. Tam prof. Yani daha nasıl olsun salak salak.
Bak, kaleci dokunmasa defans çıkaracak.
Ana.
Defans dokunmasa kaleci çıkaracak.
Ya ikisi de geri zekalı olunca, Aboubakar da birliği olunca böyle gol.
Ama offside. Offside, offside. İnşallah.
Allah'ıma seni bununla döverim offside değilse bak.
Yanlış görmedim ya.
Ümitlendiriyorsun beni.
İnşallah yanlış görmedim. Offside.
Aha!
<laughs>
Offside. Vallahi offside.
Olsun, ben gördüm oğlum, ben gördüm ya.
<laughs> Taş ya taş hiç boş yok.
Allah ne yalan söyleyeyim, gol çok güzel eyvallah ama offside vardı, onu ben ilk başta gördüm.
Mükemmel ötesi. Ya uzun zaman sonra gördüğüm en böyle klas böyle güzel gollerden birisi vallahi.
Harbi güzel goldü de yapacak bir şey yok, offside.
Ya koçum benim ya. Abuş. Ulan seviyorum da bu adamı ama. İşte.
İyi, güzel oldu. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. 1-0 Beşiktaş önüne kapattı ilk yarı.
Beşiktaş daha iyi oynuyor.
Beşiktaş iyi oynuyor.
Daha baskılı oynuyor.
İyi oynuyor.
Aboubakar'ın golü de çok güzeldi. Vallahi iptal oldu.
Offside.
Offside'dan dolayı ama doğru. Çizgi çektiler yani.
Bakacağız artık neler olacak ikinci yarıda. Görüşmek Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı.
Biraz Alanya'nın biraz hareketlenmesi lazım.
Allah Alanya gol at. Alanya gol at.
Yoksa maç gider yani. Ne?
Alanya'nın atması lazım, hadi bakalım.
Kesinlikle.
Oo sıçtı.
Abo vurdurma.
Ne oldu? Onunu sikeyim.
Onunu sikiyim.
Oha be.
Şuş. Deve. Helal olsun.
Soktu soktu.
Beşiktaşlar aşağı aha böyle.
<laughs> Amına oy, tövbe tövbe.
Şuş.
Oğlum bu gol adamın abdestini bozar vallahi.
Oğlum yemin ediyorum şuramdan yukarıya bir şey çıktı.
<laughs>
Allah'ıma kitabıma.
Ve gidiyorum abdest tazelemeye. Oğlum bu nasıl bir gol lan?
Vallahi oğlum sen nasıl attın onu lan öyle?
Vay baba.
Oğlum bu gol offside olmasın ha. Helal olsun.
Vallahi helal olsun.
Helal olsun. Aynı bizim Icardi golü lan.
Icardi Fener'e atmıştı böyle. Hatta daha zoruydu ama bu da güzel gol.
Biz o maçı statta izledik. Stat vlogumuz yayında izlersiniz.
He.
Icardi böyle önümüzde attı. Ama dehşettir facia bir gol. Bak helal olsun lan.
Oğlum
Vallahi helal olsun.
Beşiktaşlılar lan bari bu golün üzerine bir abone olun, bir like atın lan.
Ben şok oldum lan oğlum.
Kusura bakmayın küfür ettik falan ama yani bu gole
Oğlum şoka girdik anasını satayım.
de edilir yani arkadaşlar, kusura <laughs> bakmayın.
Hakikaten bu nasıl girdi lan öyle?
Adam abdest bozdu bildiğin, yemin ederim. <laughs> O neydi lan?
Abo.
Üf. Bir de ters ayakla vurdu.
Vallahi helal olsun.
Ters ayak.
Yemin ediyorum helal olsun. Yani bak Beşiktaş'ın attığı golü hayatta böyle şey demem ama bu gol bir başka lan.
Vallahi helal olsun.
Vallahi billahi.
Yemin ederim ıslattı hepimizi. Hepimiz ıslandık yani. Öyle güzel gol.
Ya ben futbolda böyle güzel goller izleyeyim de vallahi kim atıyorsa atsın abi ya.
Hakikaten ha. Vallahi çok güzel gol.
Vallahi değil mi lan? Futbolun zevki bu lan.
He.
Vallahi.
Aha, aferin sana.
Ne yapıyorsunuz siz?
Aferin sana.
Allah aşkına ne yaptınız lan siz? Allah senin belanı vermiyor dingil herif. Sik kafalı Japonlar seni.
Alanya Spor cünüp yağ spor olmuş ya.
Açtırdılar Beşiktaş'a kartal modunu.
Ya.
Adamlar pençeyle geldi. Delali bile gol attı lan.
Kartal böyle uçmaya başladı.
Delali bile gol attı abi.
<laughs> Delal mi attı?
O ya 20 hafta topa vuramıyor.
Vay anasını.
Delali bu hafta şey gibi oynuyor. Toplumdaki Delali gibi oynuyor.
Ha, gole bak. Gole bak ya. Ama komedi. <laughs> Lan bu nasıl bir gol lan? Defans pas hatası yapıyor.
Vallahi billahi.
Delal dokunuyor. Kalecinin götüne çarpıp direğe çarpıyor. Diğer defans.
Adam uzaklaştırayım derken kale içine sokuyor. Vallahi öyle psikolojimle oynuyorlar benim ya.
<laughs> Lan geri zekalı ya.
Hop kendi kalesine vuruyor.
Harbi gerizekalı.
Bak dingil gördüm, yemin ederim o adam kadar dingil görmedim. Vallahi billahi.
Oha lan sese bak.
Abi Beşiktaş'ın sahasında öyle çıkmaya kalkışırsan kaleciyle maleciyle pasla. Oğlum delirler adam ya.
Ah, o dedi kötü olan şey ne oldu? Şunu söyleyeyim.
Bunlar da moda açtı şimdi.
Galatasaray modu açmıştı. Fener de hafif geliyordu. Beşiktaş şimdi tamamen açtı. Onu görüyorum. O biraz şey oldu.
Beşiktaşlar şu an çok zevk alıyor oyundan. Ben hissediyorum, buradan hissediyorum ama.
Ya bu yedik.
Sahaya stada baksana.
Ama yok ya, Galatasaray yine götürür inşallah bu ligi.
Ha biz gidiyoruz zaten de işte bunlar da ayağa kalktı, bizim hata yapmamamız lazım şimdi.
<laughs> Icardi. Şaka maka bir yana Beşiktaş iyi oynuyor bu maç vallahi.
Hakikaten doğru.
Hakkınızı vermek lazım yani. 3-0. Aha o.
Aha at lan.
At bari, at at.
Oğlum bu Mert'e ne oluyor lan? Kedi mi lan bu? Kedi mi bu ya?
Oğlum 2 metre kedi mi olur lan?
Vur lan vur. At bir gol çıksın bari lan.
At bari. Aa, penaltı.
Penaltı. Verecek.
Çektiyse penaltı.
Verecek verecek.
Penaltı. Çekti gibi gördüm ben zaten de.
Çek. Tekrarı göstersin de emin olak daha doğrusu.
Penaltı. Yok lan, burada bir şey yok.
Ayakta bir şey var mı? Elde bir şey yok da.
Hakikaten de ayakta var mı? Yok.
Vermez oğlum ya.
Bir şey yok ki burada.
İptal eder ya.
Çekmiyor yani. Tam böyle sıyırıyor falan.
Şöyle kol şöyle çekiyormuş gibi görünüyor ama.
Masuaku'nun niyeti var ama çekmiyor. <laughs>
<laughs> Evet bak doğru, güzel tespit.
Hakem baktı, iptal.
İptal.
Doğru karar. Ne bir çekme var ne bir şey zaten.
Bence de doğru karar. Ya hafif küçük temaslardan da penaltı verirse aha.
Ya yok. Buna penaltı diyorlarsa oho. Doğru karar.
Galatasaraylıyık ama doğru neyse odur abi. Aha. Vallahi Alanya geliyor. Lan bari bir tane at lan. Bir siftah yap lan. Vur lan.
Atamaz, atamaz.
Allah senin belanı vermiyor dingil herif.
Çöl. Çöl ayaksız ya. Ayak yok, ayak ayak. Evet arkadaşlar, maç bitti. 3-0 Beşiktaş aldı. Vallahi ne yalan söyleyeyim, güzel oynadılar.
Çok iyi oynadılar. 3 golle 3 puanı da aldılar.
Hak ettiler.
Hak ettiler de.
Ne yalan söyleyeyim.
Helal olsun yani.
Eyvallah, helal olsun. Yarışa da ortak olmaları benim için daha güzel oldu. Lig daha böyle kızışsın istiyorum zaten.
En azından zevk alalım, şöyle bir zevk alalım.
Abone olun, like atın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.